Buradaki günlerin tadını çıkar. Er ya da geç. Hak ettiğin yere, demir parmaklıkların ardına gireceksin.
Büyükannem sizi çağırıyor.
Biz bir karar aldık.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Dilan ve Baran'ın vurulma sahneleri bir hayalden ibaret olacaktır. Çiftimiz İstanbul'a veda etmeden önce gezdikleri yerleri tekrar ve son kez gezmek isteyecekler. Bunların yanı sıra konaktakiler Dilan ve Baran'ın gitmesini istemeseler de, kararlarını değiştirerek onlarla Mardin'e gitmek istediklerini açıklayacaklar. Baran'ın Hacer'i akıl hastanesinde ziyaret etmesinin sebebi ise, Hacer'in bir şeylerin peşinde olduğunu öğreniyor olması olacak. Hacer'in intikam almaktan bir türlü vazgeçmemesi Baran'ın canını sıkacak ve güvenliği en üst seviyeye çıkaracaktır. Elbette ki Hacer nefes aldığı sürece Karabey ailesindeki hiç kimse güvende olmayacak. Finalin mutlu sonla bitmesini istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kan Çiçekleri dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.